Seyhan Soylunun moderatörlüğünde Flash TV'de yayınlanan Al Sana Haber programında Nihat Doğan çarpıcı açıklamalarda bulundu. Nihat Doğan 2023 yılında siyasete atılacağını açıkladı. Seyhan Soylunun nerede hangi partide siyaset yapacaksın sorusuna Nihat Doğan, buradan ilk defa açıklıyorum, 2023'te adayım, siyasete atılıyorum, Seyhan Soylu HDP'den mi sorusuna HDP veya farklı parti siyasete atılacağım diyerek cevapladı. Nihat Doğan, ortada bir faşist bir düzen var, yeni dünya düzeni var. 21. yüzyıldayız, Mars'ta hayat var mı diye tartıştı, bu dönemde insanların kafasında başka şeyler var. Doğan, Tuğba ve aynı zihniyeti taşıyan herkese söylüyorum. Biz Pakistan'dan, Afganistan'dan, Suriyeli ve Bulgaristan'dan buraya göçen muhacirler gibi mülteci değiliz, haddini bil haddinizi bilin, diyerek canlı yayında gaf yaptı. Moderatör Seyhan Soylu, Nihat Doğan'ın sözleri üzerine, sen de faşizan davranıyorsun şu anda. Orada bir ayrışma yapıyorsun, Batı Trakya'da yaşayan Türklere mülteci diyorsun, Nihat arkadaşım ne yapmaya çalışıyorsun diyerek sert çıkış yaptı. Soylu, orada ağzı suçtu Nihat'ın, asla Bulgaristan'dan veya Batı Trakya gelen kardeşlerimiz mülteci değildir. Ben de bir Batı Trakya kızıyım, diyerek gergin giden programı sakinleştirdi.